De öğrenmiş olursunuz. Sevgili arkadaşlar, şimdi geçen boğa döneminde AVAX'ın rekoru şöyle 147 dolarlara kadar çıkmıştı. Herkes AVAX'ta Solana'yı bir tutuyordu ama ikisi de apayrı farklı iki projelerden bir tanesiydi. Şimdi Solana dediğimiz ekosistemdir. Unutmayın. AVAX dediğimiz farklı farklı işte modüler zincir yapısından bulunan blockchain ağının işte bir projesidir. Arkadaşlar şimdi normalde biz kripto paraları ne için giriyoruz? Para kazanmak için. Eğer para kazanıyorsak ne yapıyoruz? Alım satım yapıyoruz. Kazanamıyorsak ne yapıyoruz? O coin'den vazgeçiyoruz. Bir daha da almıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar bana diyor ki hocam işte ben AVAX'ı alayım, bu yılda 150-200 doları görür mü? Arkadaşlar o muhabbet bir kere gelir. Bakın ben de hiç unutmam. 6 dolardan almıştım, 7 dolardan almıştım, 5 dolardan almıştım. Hani ben de evet güzel 10-15x'leri yakaladım. Hatta 20x'lere